benim yere her heladım. Beli temaşevane heyecan, aciz delal, em iro sernave malvata denkvisitiye em laamede çüne mivanya ya, afi şehid khan, birbirleri diyar em çün şüpü henekir hasizli hebu çok şükür başer hasiz derbaz biye, u durmaşı başe, on em müvan kırne, em cübuna bir hattın, em inşallah eee çen su eee gultunu su alı evji bıkrın ııı evci maliyav ye evveci eee api seyid khan der vazibe şükür te rındi te başvuyi te çavani keyfate rındi inşallah heri heri gördüm. <تصفيق> <تجورنه>. <تصفيق> او کوره اویه لی مزه دی که خواده دستگیری عمر نجاتی به اوی لباوی خواه گله مزه دی که اون لباوی خواه قدیدر دی که و اولاده که صالحه خواده تلا دستگیری عمریوی زاروزه چهی به خانم هاوی جی دیسانو قیده خواده جی رازی به خدمت هاوی دی کن شوناوی باشه سرشوشتیه ننگشوشتیه تمیزه کیفای شونه ده والا هی ə e, Vəki dən də hər tərəş Vəuki fədəyəm qış Vəuki fədəyəm. Yəni yani, kəsminə xəşiş nədir? Şükür bülbül idi Yar Vəkir. Dən gözü gəlan bülbül idi Yar Vəkir. Hafiz Seyidxan. Həki Qırq Qazınıyı fəkirim götürü kəs nəynərə əzhabım haçum gələcə dilim xangim bu zibərwi əzatım gözü dilam gərəhərəm düyünü barbiki eee Türkmeni ve Vikşini ha ter emek eti haram verdi o berbasibe şükür durmak derinde afiyetle hamdı hani baş bu iyi merak yeri gönle inşallah tedavi heyeti tedavi ki vini ali hazır feri doktor

o Clay ended on having told me what's good with them, Gave me that I am a real master, And one who will tell me the way, And as a coach من kuşu Zaten أسئله العزيز Dest Bu kültürün en iyi ve ama nasihatik lima bekeji hem peki başta mı? Ama tekçe bejit serbesti hikali. Yani bu arka fijit de var. Tiştek ne var? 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 Tiştek ne ne var? شیخه دیره مغم یاری که تیاری که هر لورو لو جانه جانه هر لورو لو فلیده سی خوابه ماقی گلیا قب ابو سیگ سپیک ولا راي حشاي حاضر الشيطان فصاي يقولي بدها ولد يدي يلي وعاسك لي لامرو شيخه من قداري Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne Ne işine? Ne yani Ne kadar Ne yapacağız? Ne Ne yapacağız? ki, sohbet ki, yapacağız? ki, yapacağız? Ne yapacağız? Ne Ne yapacağız? Ne Ne yapacağız? Gel ver <laughs> <laughs> <laughs>

beli eva azıcım internet o YouTube o televizyon bu. Ahmet Pir ne de ya daha diğer bekir bin gol ede yani le diğer bekir Ahmet ile çavuligi le Pir daha naskir o haskirin le Pir bela ne bu ne gel bu iş berwi gel ve davira giyan de evci şu sen Ahmet'i Ahmet'i Berti Ahmet'i Berti Ahmet'i Mami yani teke ne diye otun daha diğer vektir. Muhke. Dedi bir gol ile vrağın hevav ne bu yani. Onun dengi hev ne atın he. Beli sıdık <Sessizlik> dizanlı bandıran bu ve hevra gud gerke kelamın hev. Beli. Beli. Ve hevra gud. He. Beli. Roja tevi hevdi tego da hamam edaddes pekriye ve çiçekler, bu mu nasıl diğbot ya baba? Hayır. Diğbot zor. Ne? Diğbot detek. Hayır. şiddet etki, şu denge bejim, şu denge bejim, şu bana denge Tu şu şiddet bitti. Evet. Evet. Heye evet. mesela, evet. bejim evet. ahabın, yani ha bugün daha başka bir şey boyu çandu hünerli boyu dengbeji, şu boyu dengbeji ku rast dengbeji ben dengbeji ku bahçeki ilo dengbeji peşte daha yani şiddet ki embejin vesit yani bu şiddet türlü mebki bugün ha kırab nakin şey. Ne ki bu dengbeji baş. Şirik Bozo oluyor bak. Şirik Bozo. Hala var bak. İşe hala var diye. Mesela Adnan Abdül. Hacı Mustafa. Ha, Hacı Mustafa Fırlisi. Böyle. Pirke ve Pirke.

Ben çok meraklıydım gerçekten ama çok meraklıydım çünkü Rungi Belki de Vahşi Zahra Kur'an'ı ve şunatlarını da gelme, temizleteceğim Çok teşekkür ederim Amin Bu tebliğ çok iyi Ve bu kadar hatırlıyorum inşallah ve hatani zamanı gidiyor eee

에 mm. mm. mm.

موسيقى <applause> <applause> küne <laughs>

آخر في <applause> <applause> <applause>

یکی بله، من سعی می‌کنم. اولی سعی کنم امتحان از نفر خازن تر بکو تر حساس نیست. والا هی امسر سه شب ناتبن، امتحای دم ناتبن. لی بعد که تر حساس دوبی، تر کلیف دریش کی، تر رحتر نی، تر چهود خازی برگورانی دلیت بدن. اول.

الدنيا وآخرت التل أمسرة شيفاش قدرت قادر إن شاء الله تعالى وده علم تسر مكيم نك التهر هبي دنا مذا في شاء الله خاطري وبا بنو خير وقشي قد تلا شفا خير بدت و ده سعی عمری زاریت و خالون جمع با اوجی لب جمتنه و تمیزه دکن ده سعی عمری گشتن و با خاطری و به تماشای ونه امزده خان وحسنا كما قلنا لهم انهم يحسون بخير